Herkese yeni bir E T S iki mod inceleme videosundan selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir nokta elli ikiye geçtik ve güncellenen modları, kanalımızda incelemesi yapılmamış olan modları bu şekilde incelemeye çalışacağım. Bugün de sizler için böyle hikayelerinize renk katabilecek bir araç modu buldum. Tabii ki de bu çekici bayağı bir eski, yani eski modellerden gelen bir çekici modeli. Renault Magnum'un şöyle A E modelini, herhalde A E yazdığına göre A E serisini bugün yapılandıracağız, inceleyeceğiz. Böyle şirkette işte patronun dedesinden kalan, babasından kalan veya kendi şirketinizde sizin dedenizden kalan, babanızdan kalan bir araç olarak kullanabilirsiniz bunu. Veya böyle durum gerçekten çok çok kötüyse de, gerçi iki milyon da var. Yani iki milyon fiyatı da var, yani bayağı pahalı. Böyle durumunuz çok çok kötüyse, şirkete kötü bir başlangıç da yaptıysanız ilk araç olarak belki yani tercih edebilirsiniz ama mantıklı baktığınızda da aldığınızda bunun masrafı bitmez. O yüzden bilemiyorum ama bugün şöyle güzel bir yapılandırmaya çalışacağım. Hemen özelleştir diyelim. Şöyle bir karşılıyor. Buzdolabı gibi zaten biliyorsunuz ki yani Magnum serisi herkesin. Ben Magnum diyorum bu arada ama Magnum'a dair hiçbir yazı yok. Şöyle A E beş yüz olarak geçiyoruz. Yani gerçi yok, şurada yazıyormuş, bir saniye. Olayları ufaktan karıştırdık ama sıkıntı yok. Tamam. Magnum A E beş yüz. Herhangi bir değişiklik yok. Yani Magnum serisini değerlendirecek olursak böyle o zamanına göre gerçekten iç hacim olarak bayağı fazla, diğer çekicilere göre enteresan bir tasarımı olan, tabii aerodinami olarak belki bilemiyorum, yani bayağı dik bir gövdeli olduğu için, yani ön tarafı bayağı doksan derece neredeyse olduğu için sıkıntılı olabilir ama yani zamanının ötesinde bir araçtı bence. Tabii şimdilerde kullanılsa çok fazla tercih edilmez. Şöyle bir low deck var. Abi bizim olayımız aslında low deck de bilemiyorum ya. Yapsak mı low? Direkt. Direkt yapalım abi. Ama belki bazı yapılandırmaları göremeyebiliriz de. Olsun, yine de low yapalım. Şöyle Mack motorlar var. Başka Renault'un, Renault'un, Renault'un kendi motoru var. Mack ve Renault ortak yaptıkları bir motor var. Yani bunların büyük ihtimalle kendine göre farklı sesleri de vardır. Denemek lazım. Ben ümitli olduğum için Mack'ten devam etmek istiyorum. Şöyle doksan iki ve iki bin yılları arasında yapılmış. doksan altı iki bin yılları arasında yapılmış herhalde. Yanında yazdığına göre. O yüzden ben şöyle orta yollu Mack E dokuz beş yüz yirmiyi seçmek istiyorum. Şöyle vites olarak da, yani vites pek bana uygun bir vites yok şahsen. Yani doğruyu söylemek gerekirse. Retarderli bir tane var. O zaman retarder seçelim. Yani o zamanlarda var mıydı bilmiyorum bu araçta retarder vesaire ama böyle iç tarafı şöyle bakarsanız yani bir uzay mekiğini de <laughs> andırıyor yani.
Böyle sanki uçak kokpiti vesaire. Enteresan bir direksiyon tasarımı. Gerçi aslında enteresan da değil. O zamanın Renault'larına baktığımız zaman hani Broadway'den örnek vermek istiyorum. En basit akılda canlansın diye Broadway'in bile böyle bir direksiyon tasarımı var. Yani Renault bu şekilde ilerlemiş o dönemlerde. Ufak tefek tabii ki değişiklikler mevcut. Şöyle bakacağımız zaman yani şu detaylar güzel oldu aslında. Bir değişik hava kattı, yalan değil. Şöyle metalik çizgiler yapabilir miyiz? Yaparız ya onu. Niye şunu yapmayalım ki mesela? Şu güzel oldu. Harbiden hoşuma gitti yani. Ama renk olarak full beyaz metalik yapalım mı? Yapalım abi. Güzel oldu. Bence budur olay. Şöyle yapılandırmasına geçecek olursak buraya korna ekleyebildik. Kornalarımızı ekledik. Anten önemli. Paint, neyi paint yaptı bu? Tepe ışıkları diyor ama tepe ışığı bunda gözükmüyor. Şöyle yaktığım zaman, ha şurayı mı? Şundan bahsediyor arkadaşlar. Bunu tabii ki plastik, plastik olsun. Çok fazla böyle bu şey olsun ya. Hani patronun babasından kalan bir aracı almış, değerlendirmiş, böyle revizyon yapmış, sahip çıkıyor gibisini bir araç yapalım. Ortaya öyle bir araç çıkaralım. Böyle şehir içindeki ne kullanılıyor ne kullanılmıyor tarzında böyle tam ortada bir araç. Hem kullanılıyor hem kullanılmıyor. Vardır ya yani şirketlerde. Böyle adamın durumu iyiyse, yani şirketin durumu iyiyse daha doğrusu, alıp bu şekilde yapılandırırlar. Buraya bu şekilde yazılar yazabiliyoruz ama şu anda beni çok açmadı bu. Sürekli Renault yani yazı far-, hani farklı bir şeyler olsa daha iyi olabilirdi. Belki şirketin, kendi şirketinizin bir şeyini yapabilirsiniz. Eğer ki dosyaları açıksa. Bu içeriden yapılandırma, ona bakarız. Bu da içeriden. Şöyle plakalar var. Burayı boyalı yapabiliyoruz ama çok bütün oldu. Yani zaten araç bayağı bir bütün. O yüzden burayı plastik bırakıp aynaları boyalı yapmak istiyorum. Aynamızın üst tarafı olsun abi. Şimdi şu üst kabini bitirmek istiyorum yani. Aracın üstünü, kabini bir bitirelim. Bunu ekleyelim abi, önemli bu aracın modeli. Bunu ekledik. Buraya renkli basamak mı ne o bir şey ekledik ama far koruması diye bir detay ekledik. Şöyle full boyalı var. Buralara boyalı yapabiliyoruz. Şöyle full boyalı olsun o zaman bu. Logo olarak da logo değil gerçi bu. Direkt panjur. Aa bak, panjuru farklı yaptık. Şöyle bir panjurumuz var. Bir de böyle bir full boyalı panjurumuz var. Bir de bunun full boyalı panjuru var. Allah. Valla logo boyalı olduğu için ha bak onu da düşünmüşler. Yani bilemedim şahsen ama integral sanki farklı bir sürüm olduğu için biz bunu seçelim. Bu olsun. L E D bakımından da şöyle güzel bir L E D tasarımı yapabilir miyiz? Şuraya orange yazalım. Bunları bu arada biliyorsunuz daha önceki videolarda söyledim.
Videonun açıklama kısmında isimleri ve nereden indirebileceğiniz adresler yok ama lan şuna bir dokunamadık lan. Allah Allah, tilt etti beni, dur. Tamam, şu şekilde inip yapalım yani biz de uzaktan iş yapmaya çalışıyoruz. Şöyle bir led tasarımı yaptık ön panjura. Fena değil, güzel oldu. Çok da yanmıyor ama büyük, çok da büyük takmak istemiyorum, olsun, onlar iyidir, gece iyi yanar. Şöyle ön tamponu full beyaz yapabiliyoruz. Tabii yapalım bence. Sarar mı? Sardı, beni sardı. Sıkıntı yok. İyi gider. Harbiden iyi gider. Şöyle ön paspas ekledik, ekleyelim. Çok fazla bir logosu bir şeyi yok ama. Aa, mavi. Buz mavisi mi bu? Abi eski araca sarı takarız ya harbiden. Sarı olsun. Bunu anlamadım. Farlar tek, başka bir şey yok. Şöyle bunun bir boyalısı var, bir de intake'i var. Davlumbaz ekliyor galiba. Bakalım. Aynen, galiba davlumbaz ekliyor. Çok anlamadım ama. Şöyle paint rigid var. Altı. Biz bunu full paint yapacağız ama. Neyse, o olmadı. Şurayı evet buradan yapabildik. Bu kapının kilitlemesi buradan galiba. Açılışı da yani farklı bir yerden, şuraya eli falan sokuyorsunuz. Bir keresinde bir videosunu izledim mi tam olarak da hatırlamıyorum da. Oradan hatırlıyorum yani, aklımda öyle kalmış. Belki Reels videosunda falan çıkmıştır karşıma. Tam da hatırlamıyorum yani. Bu araçta depo küçültme mi var? Oo, varsa güzel olur bak. Normalde hani depoyu büyütürsünüz ama biz de küçültüyoruz çünkü yani E T S'deki yakıt sarfiyatı istediğimiz seviyede değil, öyle söyleyelim. Buraya keşke stepne falan atabilseydik ya. Neyse, en azından böyle küçük, çok da boş olmasın. Ama şunu koyabiliyorsak boş kalabilir, aynen kalsın boş, sıkıntı yok. Hatta dolap da ekleyebiliyormuşuz, bir bakayım ona. Yok, dolaba gerek yok. Biz şunumuzu ekleyelim. Şu şekilde siyah olmasın tabii ki. Burayı da boyalı yapacağız. Evet, on numara beş yıldız oldu. Şöyle şuradan baktığımızda kapalı beyaz, bunu da bir bütün haline getirdik. Depomuzu, şuradaki depoyu ayarlayabiliyor muyuz? Güzel, ayarlıyoruz aslında. Tabii bırakamıyoruz. Yakıt deposu nerede olsa daha iyi olur. Burada olsun ya, sağda olsun ama sağda küçük olsun. Şöyle bakayım, aynen bu. <laughs> Bu da çok litre bakımından az olmasın, sonra bakayım. Buradan bakabiliyoruz mu? Neyse, litresi bayağı bir küçük geldi. O zaman yani küçük gelecek gibi duruyor daha doğrusu. Şöyle yapalım. Bizi kurtarır ya. Vallahi yolda kalmayız herhalde. Onu artık kullandıkça geri bildirimini yapmaya çalışırım yani, ne diyeyim. Bunu stok yaptık. Tekrardan hop, burayı bozmuşuz. Evet, aracımızın ön görünümü kabaca bu şekilde. Sadece lastik olayına gireceğiz. Lastik detayı da çok fazla olduğu için direkt oyunun kendi D L C'lerinden devam edeceğim. Şöyle boyayalım bunları. Hatta şunu on sekiz yaparsak şuraya kaydedelim bunu. on sekiz tam böyle yazısız oluyor. Aslında Alcoa paketim de hazır. Onu da yapabiliriz.
Alcoa mı yapsak ya? Karar veremedim. Alcoa yapalım ya valla. O yüzden elli keda'nın tekrardan lastiklerine dönüş yapalım. Yakıt konusunda yani kötü zaten D. Biz bu araçla galiba yakıt yani benzin istasyonundan çıkamayacağız. Bu gidişle şu iyidir. Şunu yapalım. Buraya da şunu yapalım. Olur mu? Yer miyiz? Hadi afiyet olsun. Bence yeriz. Gayet güzel oldu da kilitlendi kamera. Şimdi arka janta gelecek olursak tekrardan tabii ki bir lastik değişimine gitmemiz gerekiyor. Tamamdır. Acaba şu bijon korumayı daha farklı bir renk yapsak? Yok. Çok kıytırık oldu. Gri yapalım. Bunun da kromu yokmuş elli keda'da. Yani bijon korumanın sadece renklendirilebiliri var. Şöyle hatta elli beş yapalım. Buradakini de elli beş yapalım. Aynı olsun. Tamam. Aracımızın dış görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi iç detaylarına bakacak olursak hemen bir direksiyon, başka bir direksiyon yok. Buraya oyunun kendi D L C navigasyonunu koyabiliyoruz. Perde olarak, perde değil de camın güneş siperi, güneşliğini bu şekilde ayarlayabiliyoruz. İstediğiniz renk. Ben mavi yapayım. Böyle bir perde ekleyebiliyoruz. Yine oyunun kendi perdelerinden. Buraya yazı zaten yapmayacaktık. Buraya normal kabin aksesuarları ekleyebiliyoruz. Biz ne ekleyelim? Zar ekleyelim hadi. Uzun zamandır kullanmadığım bir şey zar. Buraya yine gırla uyumlu Sisl'dan falan ekleyebiliyoruz. Gayet güzel. Onun dışında panele diyor table, bu şekilde bir table ekleyebiliyoruz. Panel mevcut. Bunu herhalde şöyle poppy koysak dışarıdan gözüküyordur. Anladığım kadarıyla. Gül koyalım hadi, kırmızı gül olsun. Burayı böyle full şey yaptık. Ahşap kaplama yaptık. Kalorifere şöyle bir koku ekledik. Tamam. O da güzel. İç döşemeyi. Oha lan, bu aracın enteresan bir yani şey yok mu şu an bu araçta? Şurasıyla şurası aynı yani motor boşluğu yok. Evet, bu araçta motor boşluğu yok. İçi bayağı yüksek yani normale göre genişlik olarak da bayağı bir geniş. Enteresan geldi. Kırmızı yapalım bence. Şöyle bordo hatta. Koyu bir kırmızı. Buralara çok fazla bir şey eklemeyeceğim. Aa, sağ tarafa doğru geçebiliyoruz. Bu da güzel. Yatak detayları zaten bunlar klasik arkadaşlar. Biliyorsunuz çok farklı bir şey yok. Şöyle bir ekleyelim bakalım. Kabin ışığı olarak kalsın. Maalesef araçlarda kabin ışığı yok. Ne bileyim, lüks olsun herhalde. Yani aynen böyle lüks olsun, güzel olsun. Onun dışında bir şey var mı? Oo, güzel bir ayna detayı. Tamamdır. Yatak açık kapalı olabiliyor. Bu da tamam. Şöyle satın alalım o zaman. Aracımızı şuradan kullan diyelim.
Çekicimizi şu şekilde getirdim arkadaşlar buraya. Işınladım. Şöyle göstereyim. Yanında da <laughs> böyle tesadüf ki en yeni Renault var. Bu şekilde birisi ilk nesil, diğeri son nesillerden. Bu şekilde bir kıyaslama yapabiliriz. Bayağı bir yani farklılık var aslında. Ön panjur olarak sanki çok fazla değişmemiş. Yine aynı tasarıma gidilmiş, yani aynı temellere gidilmiş. Ama onun dışında aerodinamisi falan böyle yine heybetli bir araç bu arada. Yani yanında Volvo var. Onunla da kıyaslayabiliriz. Normalde önceden en heybetli araçlardan bir tanesiydi. Yani bayağı böyle baba duruyordu. Ama bakıldığı zaman bunun da çok fazla aşağı kalır bir yanı yok artık. Bu da bizim yapmış olduğumuz araç bu şekilde. Böyle bir de sesini dinleteyim sizlere dışarıdan. Ben şimdi sıfır kamerasında olduğum için E'de de aşağı inme var. Burada hatta iki kamerasına geçip yaparsam daha rahat olacak. Bunlar farlarımız, ledlerimiz bu şekilde. E, klavyede çok fazla bir kombinasyonum bulunmuyor maalesef. Sadece böyle rölanti sesini dinleyebiliriz. İç detaylarına baktığımda da o bak sesler falan bayağı iyi. Yani böyle dörtlüyü yakabiliyor muyum? Dörtlüyü de yakamıyorum. Sinyal yok mu ya bu? Keşke mouse kontrolümüz olsa da hani en azından klavyeye bu kadar muhtaç kalmasak, değil mi? Bu şekilde bir şeyler olsa gayet güzel olur. Kabin içi ışığımız bulunmuyor. Onun dışında da bir şey yok yani. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle stop edelim. Evet arkadaşlar, bu yapılandırma mod inceleme videomuz da buraya kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Modun indirme bağlantısını veremeyeceğim ama nereden indirdiğimi yazacağım. Siz de Renault Magnum E A yazarak indirebilirsiniz. Veya işte eski Magnum, Old Magnum gibi şeyler yazarak indirebilirsiniz. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.